Bizler de bu kente hizmet ederken Yıldırım Beyazıt Han'ın cesaretini, Çelebi Mehmet Han'ın devleti yeniden derleyip toparlayan ferasetini ve gönüllere taht kuran Emir Sultan'ın manevi şahsiyetini kendimize rehber edindik. Tamam. Kıymetli hemşehrilerim, şu anda Yeşil Türbe önündeyiz. Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci kurucusu olan Çelebi Mehmet Han'ın tahta çıkışının yıl dönümünde bir takım etkinliklerle birlikte onun tahta çıkışını kutluyoruz. Çelebi Mehmet Han şehri büyük bir tasavvurla inşa etmiş, imparatorluğa, devleti imparatorluğa dönüştüren aklı Bursa'da inşa etmiştir. Şehrin sadece taşta değil, tasavvurla inşa edileceğini de bize göstermiş ve yüzyıllar boyunca Anadolu'da ve Balkanlarda huzurla hükmeden imparatorluğun ikinci kurucusu olmuştur. Tüm sultanlarımızın ruhu şad olsun.
Huzuruna geldik. Ellerimizi kelamların en güzeli olan
Böylelikle Çelebi Mehmet Osmanlı Devleti'nin ortadan kalkma tehlikesini, kaosun sonunda sona ermesini, yıkılmasını engellemiş, tekrar devleti canlandırma imkanı bulmuş.
Pek çok zaman vermişti. Şifa olsun. Afiyet şifa olsun.
Taşı oradan veriyor arkadaşlar.
Afiyet şifa olsun.